Bir şeyi daha unutmuyoruz. Allah'ın helalleri yani mubahlar tehlikeyle karşılaştığında o tehlikeye haram diyoruz. Mümin mubahlarda tedbirli olmak zorundadır. Bu tedbir müminin görevidir. Tıpkı ve tıpkı ve tıpkı yani mandalina Allah'ın yarattığı en güzel nimetlerden birisidir. Her gün 100 gram mandalina C vitamini olarak faydalıdır diyelim. Yani ben tıbbi bir bilgi olarak söylemiyorum. Ama 1 kilo mandalina çok fazla kana karıştığında hastalık yapar bir şeyse ne yapıyoruz? Bu mandalinanın mesela 300 gramdan fazlası tehlike oluşturuyor. Çapına göre tahrimen mekruhtur diyoruz. Vereceği zararla değişiyor bu oran. Mümin o noktada mubah olan bir şeyin bile harama kayan boyutunda tedbir almak zorundadır. Çıkıp da mandalina Allah'ın helallerinden biri, belki bana dokunmaz diye yedim diyemez. Tedbir üretmek Allah'ın emridir. Çünkü Kur'an-ı Kerim açık bir şekilde tedbir alın buyuruyor. Cana karşı da tedbir alıyoruz. Haramlara karşı da tedbir alacağız. Çünkü daha önce neyi öğrendik biz? Sürekli nefis harama doğru kaydıracak bizi. Şeytan dışarıdan hep haram getirecek. İkisinin arasında biz cihad etmek zorundayız. Gayret etmek, mücahede göstermek zorundayız. Öbür türlü Müslümanlık yaşayamayız. Bir başka kural, zararlı ne varsa onu kaldırmak Müslümanın görevidir. Ama zararı zarar vererek kaldırmayacaksın. Veya zararı daha beter bir şeyle değiştiremezsin. Bu hem ibadetler için, hem insan hayatı için, hem toplum kuralları için geçerlidir. Ve toplumun zarar görmemesi için bireyin zararını tercih edeceğiz. Çok güzel bir örnek. Ben ısınmam lazım. Ucuz diye kömür alıyorum. Yakıyorum sobayı. Ama şehirde hava kirliliği oluyor. Astım hastaları hastanelik oluyorlar. Burada Müslüman kendi üşüyüp zarar görmemek için toplumun zarar göreceği hava kirliliğine neden oluyor. Caiz değil. Bu haram. Odun yak. Başka bir şey yak. Ben üşüyorum, masraf ediyorum, taşın oradan. Çünkü kuralımız şu. Toplumun menfaati bireyin menfaatinden öncedir. Aksi haramdır. İşlenen suçun ağırlığına göre bu haram da büyük haram olur, tahrimen mekruh olur, ayrı bir mesele. İki şeyde zarar varsa, böyle de yapsam zarar, böyle de yapsam zarar. Ne gibi? Doktor diyor ki, ameliyat etsek şu zarar çıkacak, ameliyat etmesek bu zarar çıkacak. Mesela ameliyat etmezsek ciğerleri çürüyecek, ameliyat edersek işte boğazından bir delik açarsak bir cihazla yaşayacak.
Ha doktor bey, hangisi burada daha kötü? Ama ameliyat etmezsek çok bağırıp çağırır sabaha kadar, ameliyatını yap. Her ne kadar ikisi de zararlıysa bile daha az zararlı olanını tercih edeceğiz. Dinimiz bize bu hayatı nasıl yaşayacağımızı, Müslümanlığımızı nasıl yaşayacağımızı öğretiyor. Herkes zararları kaldırmak zorundadır. Ama takatı kadar. Devlet yetkisi mührü taşıyanla bir sade vatandaşın yetkisi aynı değil. Biri rica eder, öbürü emreder. Herkesin sorumluluğu kendi gücü kadar olacak. Burada örnekler zikredebilirim. Ben arabamı park edip eve gideceğim. Arabanın içinde sabahlayamam. Trafiği rahatsız edecek, yaya kaldırımını bozacak, insanların rahatsız olacağı bir yere araba park edemem. Öbür park çok uzakta. Oraya bırak. Parkı olan bir ev tut kendine. Ucuz ev diye parkı olmayan ev almasaydın. Ben arabamı nereye koyayım? Alma araba. İmanın şartlarından mı araba alma? Sen ambulansın, itfaiye aracının geçemeyeceği şekilde arabanı park ettiğin an şeriat senin karşında haram işleyen bir Müslüman olarak nasıl alkol kullanana haram işledin diyor. Sana da haram işledin diyor. Ya şimdi ne iş var itfaiyenin burada? Ne biliyorsun ne işi var? Ambulanslık bir durum yok. Öyle bir şey olmaz. Sen tıkattın bu yolu. Yani bir bela, beni çağırsınlar. Öyle bir kural var mı dünyada? Yolu kapattım, itfaiye geçerken beni çağırsınlar. Böyle bir uygulama yok. Haram deyince hep alkol aklımıza geliyor. Otoparkta da haram var. Haramları bir de bu pencereden düşüneceğiz. Mesela bilmiyorum keyfi bozulanlar bunu nasıl anlayacaklar? Kadın ben bunu kabul ediyorum, böyle bir hayat benim için uygundur demediği sürece kaynanası ve kaynatasıyla bir evde tutulamaz. Ya biz evlendik, karı koca olduk. Babam da bizde yaşayacak diyemezsin kadına. Olur mu ben babamı sokağa mı atacağım? Yok. Gideceksin babanın hizmetini kendin göreceksin. Ya da insan olacaksın, hanımının gönlünü edeceksin, mutlu olacak. O sana diyecek anneni babanı getir hizmetlerini yapayım. Hizmetçi muamelesi yapamazsın kadına. Mümkün değil. Şeriatımız ona müstakil bir evde yalnız yaşama hakkı vermiştir. Aynı şekilde sen hep karını yanında görmek istiyorsun. Ben işten gelince hanımım hep evde olacak diye, böyle bir arzun var diye, ayda birdir, örf nasılsa onu annesini babasını ziyaret etmesini engelleyemez. Senin menfaatin var burada. Otopark menfaatin var.
Babanı annene kira vermemek için kendi evinde tutuyorsun, menfaatin var. Kadını göndermiyorsun hep yemeğin sıcak dursun diye, menfaatin var. Onun zararı var ama. Sen menfaat göreceksin diye ikinci bir insana zarar veremezsin sen. Velev ki karın olsun, velev ki kocan olsun, velev ki oğlun olsun. Bunlar harama nasıl düşüldüğünü gösteriyor. Haram deyince hep domuz eti anlıyorsun. Ama burada da bir haram var. O domuz etini Allah terazisine koyup tarttığı gibi bunu da terazisine koyup tartacak ve kıyamet günü senin cehennemin olacak bunlar. Bunlar tövbeyi gerektiren şeyler. Üstelik de insanla ilgili olduğu için hiçbir şekilde de helallik almadan kurtulamayacaksın.